Arkadaşlar merhabalar. Tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde 11. sınıf fizik kazanım kavrama testinin 16.sını çözeceğiz. Konu başlığımız düzgün elektrik alan ve sığa ile ilgili olacak 11 sorumuz var arkadaşlar. Hemen birinci soruyla başlayalım. Eşit kütleli Q1 ve Q2 cisimleri E1 ve E2 şiddetindeki düzgün ve yatay elektriksel alan içerisinde şekil 1 ve 2'deki gibi dengededir. Buna göre verilen yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu cisimlerin üzerindeki kuvvetleri gösterelim. Cisimlerin ağırlıklarının eşit olduğunu söylüyor. Ağırlıkları aşağı doğru gösterdik. Bu cisim elektrik alanın ters yönünde. Şöyle çok uzatmadan şu da elektrik alanla aynı yönde itilmiş. Şimdi arkadaşlar ondan sonra şöyle arada şu ipteki gerilme doğrultusunda bir tane uzantı çiziyorum. Yine aynısını bunun içinde yapalım arkadaşlar. Tabii bunun kesikli olduğunu unutmayalım. Yani bu bir kuvvet değil, şu anda uzantıyı göstermek için çizdim. Şimdi arkadaşlar bunun düşeyle yaptığı açı 37 ise şurası 37 derecedir. Bu da aynı şekilde 53 derecedir. Şimdi kuvvetleri gösterelim. Bunun ağırlığına mg dersek şunun ağırlığına da mg. Çünkü kütleleri eşitti. Buna etki eden kuvvet. Şimdi kuvvet neydi arkadaşlar? Elektrik alan içerisindeki kuvvet buydu. E çarpı Q. O zaman buna etki eden kuvvet nedir? E1 çarpı Q1. Diğerine etki eden kuvvet ise E2 çarpı Q2. Şimdi buradan şunu yapmak istiyorum arkadaşlar. Bakın tanjant 37 birincisi için yazıyorum. Buraya çok dikkat etmenizi istiyorum. Ben bu kuvvetleri aslında uç uca eklediğim zaman bakın E1 Q1'i getirip buraya eklediğim zaman bu F1'dir aslında. Tamam mı? Aynı şekilde buradaki kuvveti de buraya eklediğim zaman hani yine çizerek göstereyim. Şurası arkadaşlar F1'dir. Şurası F2'dir. Şimdi tanjant 37'yi yazıyorum. Karşı kenar kim? F1. Komşu kenar kim? MG. Aynı şeyi diğeri için de yazayım. Tanjant 53 eşittir. Karşı kenar F2, komşu kenar MG. Dikkat ederseniz arkadaşlar. Şimdi MG'ler eşit. Ben F'leri çekersem F1 eşittir MG çarpı tanjant 37'dir. F2 de eşittir MG çarpı tanjant 53. Buralar eşit MG'ler. Tanjantlar eşit değil. Ve tanjantta şöyle bir şey var. Açı büyük olunca arkadaşlar tanjant değeri de daha büyük oluyor. Yani tanjant 53 tanjant 37'den büyük olduğu için F2 büyüktür F1 oluyor arkadaşlar. Bu durumda hangileri kesinlikle doğrudur diyorsa bu doğrudur.
Şimdi bunlar arasında şöyle bir ilişki var. E2 çarpı Q2 büyüktür E1 çarpı Q1. Şimdi biz elektriksel alan ve yükler hakkında herhangi bir bilgiye sahip değiliz. Gelelim ne kaldı? Yüklerin işareti. Bakınız, elektrik alan her zaman artıdan eksiye doğrudur. Ve bu yük ne olması lazım arkadaşlar? Artı olması lazım. Artı artı itmiş. Ya da şöyle diyelim. Artı yüke etki eden kuvvet, yani şu kuvvet elektrik alanla aynı yöndedir. Artı yüke. Eksi yüke etki eden kuvvet, bakınız elektrik alan bu tarafa, kuvvet ise bu tarafa. Dolayısıyla bu yük eksidir. Q2 artıdır arkadaşlar. Bu durumda ne oldu? Q1 eksi Q2 artı, bu da doğru. Bu durumda cevabımız 3, 4 C seçeneği olur. Soru 2. Sürtünmelerin önemsiz olduğu düşey düzlemde birbirine paralel metal levhalar arasında yük cinsi bilinmeyen X cismi bırakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Üreticinin artı ucuna bağlı olan levha artı ile diğer uç eksi ile yüklenir. Biz buradan cisimler bıraktığımız zaman arkadaşlar, mesela ikinci yolu izleyen nötr cisim olması lazım. Neden? Çünkü nötr cisimler yükler tarafından çekilirler. Hem bu tarafa hem bu tarafa eşit kuvvetle çekildiği için ne olacaktır arkadaşlar? İki yolunu izleyecektir. Yani çekilmiyor değil, çekiliyor ama eşit kuvvetle. Çünkü düzgün levhalar arasındaki elektrik alan arkadaşlar düzgündür. Yani sabittir. Her yerde aynıdır. E çarpı Q dersek arkadaşlar, bunlar bu yükü kutuplayacaklar. Kutupladıklarında da bir yüklenme oluşacak. Dolayısıyla ikisinde uyguladığı kuvvetler ne olacaktır? Eşit olacaktır. Bu arada şunu da bilmekte fayda var arkadaşlar. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şuradaki yük eksi Q ise buradaki yük ise artı Q olacaktır. Peki bir cismi proton ise bir yolunu? Hayır. Elektron ise neden? Çünkü artı eksiği çekecektir. Bu yanlış olur. X cismi elektron ise hayır. Burada ise artı yüklü olması lazım. Neden? Çünkü eksi artıyı çeker ki bu tarafa getirir. Bu da yanlış. Dolayısıyla cevabımız ne olur? 2 olur. Soru 3. Levha kondansatörün sığası niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar sığa neye bağlıdır? Epsilon A bölü D. Yani levhalar arasındaki uzaklık, yani D'ye bağlıdır. Evet. Levhaların yüzey alanına bağlıdır. Evet. Levhalar arasındaki dielektrik katsayısı bağlıdır. Zaten sığa dediğimiz şey, yani yük depolama kapasitesi bu üç değişkene bağlı. Soru 4. Sabit gerilim kaynağına bağlanmış paralel iletken levhaların durumu şekildeki gibidir. Levhalar arasında işaretlenen bölgede elektrik alan çizgilerinin durumu nasıldır? Arkadaşlar, paralel bu levhalar arasında oluşacak elektrik alan artıdan eksiye doğrudur. Ve bu elektrik alan çizgileri düzgün olduğu gibi arkadaşlar Şöyle aralık değerleri de sabittir. Yani böyle birbirine yaklaşmazlar. Elektrik alan bu tarafa doğru olmaz. Burada birbirinden uzak, şurada birbirinden yakın. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Burada ortadakiler birbirine yaklaşmış olmaz. Ne olacak arkadaşlar? Düzgün ve artıdan eksiye doğru. Sabit gerilimli üreteçlere bağlanmış paralel iletken levhalar arasında pozitif yüklü P cismi şekildeki gibi tutulmaktadır. P cismi serbest bırakıldığında kinetik enerjinin yola bağlı değişim grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir tane artı Q yükü var. Bu levha artı ile yüklenecek. Dolayısıyla artı artı itecek. Dolayısıyla bunun üzerinde ne oluşacak? Bir elektriksel kuvvet. Yükümüz buraya gelecek. Buradaki levhamız da artı. Şurada bir enerji kazandı. Yine aynı yönde bir F elektriksel kuvvet kazanacak. Şimdi buradan buraya gelinceye kadar biliyoruz ki iş eşittir kuvvet çarpı yer değiştirme. Şimdi bunu elektriksel iş olarak yazacaksak kuvvet nedir arkadaşlar? E çarpı Q. Peki elektrik alan nedir? V bölü D çarpı Q çarpı X. Şimdi sevgili arkadaşlar bakınız. Uzaklıkla mesela şuradaki D ifadesi levhalar arasındaki uzaklıktır. Şuradaki X ise arkadaşlar şuradaki X'tir. Yani alınan yoldur. Şimdi buradan baktığımızda bu buradan buraya geldiğinde artı Q yükümüz şöyle olur. Birincisi için yazalım. Bakınız V bölü levhalar arasındaki uzaklık 2D çarpı Q ne kadar yol aldı? 2D. Dolayısıyla bunlar gider. Ne olacaktır arkadaşlar? Yapılan iş şöyle olacak. Uzaklığı 2D almıştık. Evet, potansiyelimiz 2V idi. Çarpı Q. Dolayısıyla şu hizaya geldiğinde, yani buraya geldiğinde kazanacağı enerji bu kadar. Buna 2E diyelim. Şimdi burada 2E'lik enerjiye sahip. Peki buradan buraya ne kadar enerji kazanacak? Bu W1 olsun. Burada kazanacağı enerji de, yani üzerinde yapılan iş anlamında W2 eşittir. Bu arada şurası W1 olacak arkadaşlar. W1. Şimdi burayı da gösterdikten sonra yazalım. Aynı şekilde potansiyelimiz işte neyse V bölü uzaklık 3D çarpı Q, alınan yol 3D. 3D'ler birbirini götürecek arkadaşlar. Ne olur? Buradan baktığımız zaman yine potansiyelimiz 2V çarpı Q'dan, değil mi arkadaşlar? Kazanacağı enerji ne olacak? 2E daha enerji kazanacak. Veya işte biz buna E demişsek veya E üstü demişsek buraya da E üstü diyecek. Yani eşit miktarda enerji kazanacaklar. Yani ne olur? 2D uzaklığında da E kazanmıştır. 3D yani aradaki mesafe tabii 3D. 3D mesafesinde de yine E kadarlık enerji kazanmıştır. Ve bu artış düzgündür. Dolayısıyla cevabımız B olur. <clears throat> Soru 6. Sabit gerilimli 3V ve 2V'lik üreteçlere bağlanmış paralel iletken levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddeti sırasıyla E1 ve E2'dir. Buna göre paralel levhalar arasında oluşan elektrik alan şiddetlerinin oranı. Elektrik alan şiddeti nedir arkadaşlar? V bölü D'dir. Yazalım. Birincisi için E1 eşittir. Üreteçler arası potansiyel 3V, uzaklığımız 2D. Diğeri için yazalım. E2 potansiyel 2V, uzaklık 3D. Bunları oranlıyoruz arkadaşlar. Birincisini aynı yazıp ikincisini ters çevirdiğimizde 3 bölü 2. Diğeri de 3 bölü 2. Ters döndüğü zaman cevabımız ne olur? 9 bölü 4. Şuradaki VD'ler karşılıklı sadeleşmiştir. Cevabımız E olur. Soru 7. Sabit gerilimli üretece bağlanmış paralel iletken levhalar şekildeki gibidir. Buna göre KLM noktalarındaki elektrik alan şiddetleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bu tür bağlanmış paralel levhalar arasındaki elektrik alan düzgün ve levhalar arasındaki her yerde aynıdır. Yani buradaki elektrik alan E ise şuradaki elektrik alan da E'dir. M'deki elektrik alan da E'dir. Dolayısıyla cevabımız da E'dir. Soru 8. Şekildeki paralel levhalar arasında sabitlenmiş eşit yüklü Q1 ve Q2 cisimlerine etki eden elektriksel kuvvetler sırasıyla F1, F2'dir. Bunların oranı nedir? Arkadaşlar eşit yüklü demiş. Peki yazalım. Elektriksel kuvvet neydi? F eşittir E çarpı Q'ydu. Peki E neydi? V bölü D ve sabitti biliyorsunuz. Elektriksel kuvvetimizin değeri budur. Şimdi ikisi için bu değerleri yerine yazdığımız zaman F1 için yazalım. F1 eşittir. Potansiyelimiz 50. Levhalar arasındaki uzaklığa bakıyoruz arkadaşlar. Şuraya bakmıyoruz, tamam mı? Toplam 4D. Yükümüz Q. Eşit yüklü demişti soruda. Burası da 30. Levhalar arasındaki uzaklık 2D. Buraya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yanıltmak için şuraları vermiş. Bunları oranlıyoruz. Q'lar, D'ler gider. Ne olur? 50 bölü 4. Şurası da 2 bölü 30 olur. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak şunlar gider. Buyla bu gittiğinde 2 olur. Yukarıda 5, aşağıda da 2 kere 3, 6 olur. Oranımız arkadaşlar 5 bölü 6. Soru 9. 3A ve 2A yüzey alanına sahip paralel levhalar arasındaki uzaklıklar sırasıyla D ve 2D aralarını dolduran maddelerin dielektrik katsayısı epsilon ve 3 epsilondur. Buna göre sığaçların oranı nedir? Arkadaşlar sığa nasıldı? Dielektrik katsayısı levhaların alanı bölü uzaklık. Bu genel ifademiz. Şimdi değerleri bulalım. Birincisi için yazıyorum. Dielektrik katsayısı epsilon. Levhaların yüzey alanı 3A, uzaklık D. İkincisi için yazalım. 3 epsilon. Yüzey alanı 2A, levhalar arasındaki uzaklık 2D. Bunları oranladığımızda sabitler gider. Burada 3 kalır. Şu ikiler de gittiğinde burada 3 var. Ters çevirip çarptığımızda 1 bölü 3 olarak gelir. Cevabımız 1 olur. C seçeneği.
Soru 10. Yarıçapları sırasıyla 2R ve 3R olan şekildeki içi boş K ve L kürelerinin sığaları sırasıyla CK, CL'dir. Bunların oranı nedir? Arkadaşlar sığa neydi? Q bölü V idi değil mi? Şimdi biz V'nin yerine ne yazabiliriz? K çarpı Q bölü R, yani potansiyel. Şimdi C'yi daha sade hale getirirsek K çarpı Q bölü R. Şimdi eşitliğimizi attık, çizgimizi yazdık. Birincisini aynen yazdık. Q bölü 1. İkincisini ters çevirip çarptık. Burada ne olur? Q'lar karşılıklı gider. Şöyle. O zaman C eşittir R bölü K olur. K da biliyorsunuz arkadaşlar sabittir. Bu durumda C direkt yarıçapla doğru orantılıdır. O zaman bunun yarıçapı 2R olduğu için C'si 2C, bununki 3 ile alakalı olduğu için cevabımız ne olur? 2 bölü 3, yani B seçeneği. Soru 11. X ve Y sığaçlarına ait yük gerilim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre X, Y sığaçlarının sığalarının oranı nedir? Evet arkadaşlar, az önce yazdık. Yük bölü potansiyel. Burası yükü ifade ediyor. Burası da potansiyeli ifade ediyor. Bu durumda arkadaşlar Q bölü V şuraya alıyorum. CX'i yazıyorum. Yük 20 iken potansiyel neymiş? 10. Dolayısıyla bunun sığasına 2 farad dersek şununkini yazalım. CY eşittir potansiyel, yük 5 iken potansiyel 20. Yani ne olur? 1 bölü 4 farad olur. Bu durumda cevabımız arkadaşlar 2'ye 1 bölü 4, yani B seçeneği olur. Evet sevgili arkadaşlar, bu testimiz de burada sona erdi. Gelecek testlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar, kolay gelsin.